Sağlığa, dostlara, aşka, şerefe, onura.
Sağlığınıza. Avusturya'da yemek molası için indik. Manzaramızı göstermek istiyorum. Karavanımızı arka tarafta görebiliyor musunuz? Bilemiyorum. Ama arka manzaramız harika arkadaşlar.
Evet.
Evet, Avusturya'da Innsbruck yakınlarındaki
Şurada 5 4 3 2 1 falan diyor.
Avrupa Köprüsü'ndeyiz. Avrupa Köprüsü'ndeyiz. 192 metre yüksekliği var ve buradan bungee jumping yapıyorlar.
Burayı da yukarıya doğru kaldırayım.
Murat Özün'ü de alalım bu arada. Selma'yı da alalım.
Abi trene bak ya.
Evet. Karşıdan tren geçiyor. Aşağı yukarı 150 metre aşağıda. Şu görmüş olduğunuz evler de 192 metre aşağıda.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Orası lojmandır bence. Bak orada çalışanların lojmanı olma şansı çok yüksek.
Olabilir.
Muhteşem bir yer.
Az sonra Brenner Pass'a ulaşacağız. Oradan da İtalya'ya gireceğiz. Görüyorsunuz gitgide yol yükseliyor. Şu anda aşağı yukarı 1500 metre yükseklikteyiz.
İtalya'dayız. Gardasee'ye az bir yolumuz kaldı. Burada mola veriyoruz. Ne molası? Bedava su molası. Sularımızı fulluyoruz. Bidonlarımızı gördüğünüz gibi. Hep mezarlıktan alıyorduk ama burada su maşallah bolmuş. Doldur doldur. Çay, kahve, içme suyu, arabaya, her şeye su lazım. İyice bedavacı olduk.
Bu su bize yeter. Yeter de artar bile. 10 bin çay çıkartıyoruz.
Yani suya bir de para mı vereceğiz? Buradan da biraz üzüm alalım. Bizler kurnaz ve bedava karavancılarız. Karavancılardanız daha doğrusu. Bedava suyumuzu doldurduk. Şurada arkada çok güzel bir üzüm tarlası var. Şaraplılık üzümler ama sonuçta bedava. Bunlardan da toplamak <laughs> lazım. Bedava sonuçta. Şarap tarlaları. Burada niye durduk? İtalya maçının finaline geldik. İtalya kazanacak İnşallah diyoruz ve İtalya bayrağımızı bağlamak için indik.
Mangeletto, mongeletto. Bu ne?
Now, Italiano. <laughs>
Oo, bak bak adam var ya, İtalyanlara kök söktür ya.
Hep alacağız abi bunu.
İtalyan. Sen İtalyan mısın abicim?
İtalyanım tabii. Bugün İtalyanım.
Motorlular acayip geliyor, dikkat edin.
Ne yapacağız şimdi onu?
Abi bayrağı aslanız şey yaparız.
Vay baban kemiğine be.
Italiano.
Lasciatemi cantare. Çubuk makarna yero. Üstüne sos ekero.
Bayrağımız da bağlandı.
Önder abi.
Italiano.
Ve Gardasee'deyiz. Manzaraya bakar mısınız?
He.
Burada bira içmenin keyfi başka. Özellikle güneşin batışını bekledik.
Evet abi.
Bu manzarayı yakalamak için.
Gardalandınız.
Gardalandık, evet. <laughs>
Gardasee'yi tepeden izliyoruz. Gün batarken çok güzel bir manzara. Toplamda 1100 kilometre yol yaptık buraya kadar Dortmund'dan Augsburg üzeri geldik. Şu anda Gardasee'nin tepeden görünüşü. Onu gösteriyoruz. Birazdan aşağıya ineceğiz. Ama önce burada bir bira içelim. Arkadaki manzarayı görüyor musunuz? Ne kadar şahane. Bu gece buradayız.
Burası Gardasee.
Maçı aşağıda seyredeceğiz ama herhalde 20.
Garda Gölü burası. İtalya'da. Şimdi şeydeyiz.
dakikadan sonra başlayacağız.
Burada kalacağız.
Yani. <laughs>
Yarın da şeye gideceğiz. Venedik'e gideceğiz.
Şerefinize İtalya'dan sevgiler.
Venedik tarafına. Gibi mübarek ya.
Biralarımız da geldi. Özel Bayern birası.
Sağlığa, dostlara, aşka, şerefe, onura.
Sağlığınıza.
<laughs> Abi bu bira çok iyi ya.
Çok güzel.
Harbiden de var ya, hayatımda böyle bir bira yok ya. 10 numara 5 yıldız.
Gayet güzel.
Dikkat et de arkaya gitme vallahi var ya, sonra seni hastanede.
Prima giocata di spessore in questa partita. Ci voleva un
Telefonu ne güzel çekecektim orada ben.
Mettere
Ve şampiyon İtalya. İtalya maçını Gardasee'de kutladık. Yolumuza devam ediyoruz. İtalya Cavallino sahillerine doğru kamp maceramız için gelecek bölümü bekleyin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.